15 Temmuz 1915 bir bölük asker Bigali köyünden geçecek. Dedem diyor ki bizim bölüğün üzerine susuzluk çökmek üzere. Orada kuru bir çeşme başında yaşlı bir dede şöyle tarif ediyor dedem. Elinde şu kadar bir testi, 15-20 litrelik bir testi. Gelin evlatlarım, için suyunuzu kana kana doldurun mataralarınızı. Bizim bölük şöyle önce bir tereddüt etti. Sonra bir yüklendi. Artık bir yarış başladı diyor dedem. Gelen suyun içti matarasını doldurdu. Gelen suyun içti matarasını doldurdu. Bir bölük asker, rivayete göre 417 kişi 15-20 litrelik testiden suyun içti matarasını doldurdu. Ben en son kaldım. Ben de gittim suyumu içtim. Bana dedi ki evladım matarandaki suyu tüketme. Yaralandığın zaman yaraların üzerine döküver. Biiznillah kısa zamanda yaraların kavuşur. Merak ettim diyor. Ya dede sen kimsin, sana kim derler? Evladım bana Kilitbahirli Kaşıkçı dede derler. Savaş yılları haliyle ayrıldık. Arkadaşlarla beraber yaralandık. Önce mataramdaki suyu arkadaşların yaraları üzerine döktüm diyor dedem. Kalan da kendi yaram üzerine döktüm. Biiznillah kısa zamanda yaralarımız kavuştu. Ancak öyle bir yaralanmıştım ki dedem potinlerim derdi. Yani botlarım kanla dolmuştu. Mataramda su da kalmadı. Eceabat'ta vapur hastanesi vardı. Beni oraya kaldırdılar. Orada belli bir müddet tedavi edildikten sonra gene beni taburcu edip teftil hava vermek istediler. Kabul etmedim. Bir gün izin aldım. Soğanlıdere'de Mustafa abim var. Onu bir ziyaret edeyim. Mehmet dedem, dedemin babası, vatan için, bayrak için, din için, iman için, mukaddesat için, Allah rızası için üç evladını birden cepheye gönderir. Bir de Mustafa abisi 12 yıllık medrese tahsilini bırakarak savaşa gitmiş, hafızı kurra. Şurada Mustafa abim var, onu bir göreyim, bir gün izin aldım işte Soğanlıdere'ye geldim diyor dedem. Birdenbire konuşamıyordu, gözleri doluyordu, abim şehit olmuş. Dedemin o andaki durumunu, haleti ruhiyesini anlamak, anlatmak çok zor haliyle oradan ayrıldım, Kilitbahir'den geçeceğim. Ya buraya kadar gelmişken şu Kilitbahirli Kaşıkçı dedeyi de bir ziyaret edeyim. Oradan birilerine soruyor, Kilitbahirli Kaşıkçı dede, şaşırıyorlar. Ya öyle biri yok burada, tanımıyoruz, bilmiyoruz. Bir grup geliyor, Kilitbahirli Kaşıkçı dede. Öyle biri yok burada ya, bu asker savaşta kafayı sıyırmış şöyle, havle ve la kuvvete illa billahi lazım. Yaşlı biri çıkıyor, gayet yaşlı. Geliyor, evladım kimi arıyorsun? Amca ben Kilitbahirli Kaşıkçı dedeyi arıyorum. Acı bir tebessüm, gözleri doluyor adam. Evladım senin Kilitbahirli Kaşıkçı dede dediğin Fatih Sultan Mehmet Han'ın döneminde yaşamış büyük Evliyaullah'tan Fatih Sultan Mehmet'in askerlerinden biriydi. 300 yıl geçmiş o hocam. Gel mezarı şurada gidip beraber ziyaret edelim. Gelip mezar ziyaretini yapıyorlar. Dede mezardan ayrılırken dedi seni de testiyi de suyu da anladım.